Olan şu muhteşem kubbe ve ta Emeviler zamanından kalma en eski kuşak yazısı bir bina üzerinde bulunan burada yer alıyor. Burada pek çok önemli sanatsal detay var. İslam tarihinin pek çok önemli dönemine ait izler var. Ve İslam dünyasının en eski mihrabı ve Hacer-ül Esved taşı burada bulunuyor. Şimdi bakın aşağıya doğru inerken Osmanlıların Kubbetü Sahra altındaki <clears throat> bu meşhur Ruhlar Mağarası adı verilen mağarada bulunan, şöyle aşağı doğru inerken bu arada size bakın La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, şöyle yan çevirdiğimde bakın bir isim göreceksiniz, çok enteresan. Enderun Ağası Abdi 1195, yani 1700'lerin ikinci yarısında Topkapı Sarayı'ndan Enderun Ağalarından Abdi isminde bir sanatkarın bu çini işçiliğini yaptığını bize söyleyen bir yazı var. Evet, Ruhlar Mağarası'na geldik. Burada İslam dünyasının en eski mihrabı olarak bilinen mihrap hemen karşımızda. Bu mihrabın üzerinde bir Hacerül Esved taşı var. Hacerül Esved taşı niçin burada yer alıyor? Bunun önemli bir sebebi var. Bir siyasi sebebe müstenit olarak burada Hacerül Esved taşı yaptırılmış. Şimdi size bunu anlatmak istiyorum. Bu üzerimizdeki kutsal kayanın meşhur Ruhlar Mağarası'nın içerisindeyim. Bir zamanlar burada bir kuyu da varmış. İçerisine giren kişinin çıkamadığına inanılan bir kuyu. Berzah aleminin bir kapısı olarak düşünülen bir kuyu. Anlatılanlara göre burası Yahudilerin Aksis Mundisi olduğu için. Yani Yahudi inanışında burası Even Haşliyah, dünyanın ilk yaratıldığı nokta olduğu için üzerimizde bulunan bu kaya, kutsal kaya, yeryüzünün temel taşı. Yahudilik itikadında ilk yaratılan nokta burası. Bunun altındaki mağara da bu yüzden ruhların mağarası. Ruhlar mağarasında bütün ervahın, ruhların haftada iki defa toplanıldığına inanılmış. Bir zamanlar burada kurban da kesilirmiş. Bu yüzden bakın şurada görmüş olduğumuz avizenin sarktığı yer bir delik. Yukarıda kesilen kurbanların içerisine <clears throat> aşağıya döküldüğü yer burasıymış. Şimdi burada İslam dünyasının en eski mihrabı var dedik. Şimdi karşımızdaki mihrabın ne kadar eski olduğuna dikkat etmenizi rica ediyorum. Üzerinde Hacer-ül Esved taşının bulunma sebebinin önce anlatayım. Neden Hacer-ül Esved taşı bulunuyor? Rivayet edildiğine göre burada bir zamanlar Abdülmelik bin Mervan, Abdullah bin Zübeyir adı verilen ve meşhur sahabi Zübeyir bin Avvam'ın oğlu olan Abdullah bin Zübeyir Mekke'de kendi halifeliğini ilan edince Mekke'de biat toplamaya başlamış. Ve biat toplamaya başlayınca, bakın Hacer-ül Esved'i tekrar yaklaştırıyorum, ne kadar büyük olduğu görülsün istiyorum. Şu anda hanımlara tahsis edilen bir bölüm olduğu için, bu yan taraftan direkt girip çekemiyorum ama karşıdan çekmiş olayım. <clears throat> Abdullah bin Zübeyir burada Mekke'de kendi halifeliğini ilan edince Abdülmelik bin Mervan ziyaretleri yasaklamış Mekke'ye ve bir ziyaretgah olarak Kubbetü Sahra'yı yaptırmış. Kubbetü Sahra'nın neden inşa edildiğinin dini, siyasi, mimari sebepleri var. Bunu başka bir videoda anlatıyorum. İşte siyasi bir sebep olarak izah edilen bu görüşe göre Abdülmelik bin Mervan o dönemde Haccac adı verilen valisini Abdullah bin Zübeyir'in üzerine gönderir. Mekke'de Abdullah bin Zübeyir'e karşı büyük bir hücum başlar. Hatta Haccac mancınıklarla Kabe'yi dahi yıktırır. Kabe'yi yıkılınca işte buraya Mescid-i Haram'ın Hacer-ül Esved'inin parçalarından büyük bir parça getirilir. Ve artık o dönemde Mekke Kabe ziyaret edilemediği için de ne olmuştur? Onun yerine bir ziyaretgah olarak bu Kubbetü Sahra ziyaret edilmeye başlanmış. Ve bu süreçte Abdülmelik bin Mervan, şimdi bakın size Kubbetü Sahra'nın 3 tane ayrı girişi olan kapısının haricinde bir de mihrabın önünde bir kapısı olduğunu göstermek istiyorum. Bu şunun göstergesi. Burası bir ziyaretgah olarak tasarlanmış. Ziyaretgah olarak tasarlanması neyi gösteriyor? Bakın şimdi normalde bir mescit mimarisinde imamın, cemaatin durduğu şu mihrabın hemen yanında. Mihrabı gösteriyorum. Mihrabın hemen yanında bir kapı olmaması lazım. Ancak buranın esas işlevi mescit değil, bir ziyaretgah olduğu için, ortadaki kayanın ziyaret edilmesi amaçlandığı için işte bu Hacer-ül Esved de buraya getirilir. Dolayısıyla burasına Peygamber Efendimizin miraca uruc ettiği bu yeri Abdülmelik bin Mervan adeta Kabe'ye alternatif olarak yeniden dizayn ettirmiş olur. Tabii ki o dönemde siyasi karışıklıklar içerisinde Kabe'ye alternatif olarak yeniden yaptırıldı sözüm yanlış anlaşılmamalıdır. Hatta belki de yanlış anlaşılmalıdır, bilmiyorum. Sizin yorumunuza bağlı, sizin değerlendirmenize göre anlam kazanır. Abdülmelik bin Mervan bir süre insanların Kabe'ye gitmesini istememiş. Abdullah bin Zübeyir dediğim gibi onlardan biat aldığı için onun yerine burada bir ziyaretgah olarak bu meşhur Kubbetü Sahra'yı yaptırmış. Ve iyi ki de yaptırmış. Bugün İslam dünyasının en eski Yapısı olarak 1300 yıldır ayakta, sadece üzerindeki tezyinat değişmiş bir yapıdır. Kubbetü Sahra ilk burada inşa edilmiş. Bakın burada bugün Yahudilerin kendi mabetlerini yapmak istemelerine rağmen 1967'de, 1973'te Araplara karşı savaşlar kazanmış olmalarına rağmen burayı alamamalarının, Mescid-i Aksa'yı yıkarak kendi mabetlerini yapamamalarının temel sebeplerinden bir tanesi üzerinde Kubbetü Sahra gibi sadece İslam tarihinin değil bütün dünya tarihinin bir şahane mirasını barındırıyor olması. 1300 yıllık bu yapıya herhangi bir zarar verse sadece Müslümanları değil bütün insanlığı karşısına alacağını İsrail fark ediyor. Dolayısıyla da kendi hayallerini kurdukları mabeti burada şimdilik yapmaya teşebbüs edemiyorlar. Şu yapının içten ve dıştan görüntüsü İngilizce guidebooklarda Kudüs'ün anlatıldığı meşhur guidebooklarda, rehber kitaplarda bile Kıyamet Kilisesi'nin yerine Kubbetü Sahra'nın gösteriliyor olması Kudüs'te bu yapının ne kadar özdeşleştiğinin kanıtıdır. Ve tabii ki altındaki kutsal kaya Even Haşdiyah demiştik. Bu yeryüzünde Yahudilerin ilk yaratılan yeri. Bir zamanlar altında bu Ruhlar Mağarası'nın, bakın bu devasa muallak kayasının. Bu arada biz Türklerden başka hiç kimse buraya muallak kayası demiyor. Biz Türkler sadece Evliya Çelebi'nin özellikle aktarımlarından hareketle buna muallak kayası diyoruz. Niçin? Evliya Çelebi'miz bize şunu anlatıyor. Diyor ki bir zamanlar diyor. Evet, bu arada bakın girişini yeniden göstereyim Ruhlar Mağarası'nın. Burada diyor havada duran, muallak duran bir kaya var ki hamile kadınlar baksa çocuklarını düşürür. O kadar etkileyicidir diye bize anlatıyor. Biraz daha abartılı anlatımıyla, üslubuyla. Dolayısıyla sevgili dostlar, buna muallak kayası adını biz Türkler vermişiz. Ama diğer Arap ülkeleri, Müslümanlar buraya muallak kayası demiyorlar. Çünkü havada durmuyor zannedildiğinin aksine. Bu kaya gayet sağdan soldan arkadan bağlantıları olan bir kayadır. Sadece içinde bir mağara vardır. Dolayısıyla buradaki kutsal kayanın, üzerinde pek çok efsaneler anlatılan bu kutsal kayanın en enteresan hikayelerinden bir tanesi şudur, onu anlatayım size. Bir zamanlar Cemal Paşa, Kudüs'te malumunuz Osmanlı'nın son döneminde buraya geldiği zaman <clears throat> içeride insanların bir taşa baktıklarını ve el sürdüklerini görmüş. Bu taş üzerinde delikler bulunan bir taşmış ve bu taşın ne olduğunu, hikayesinin ne olduğunu sormuş. Üzerindeki deliklerde son üç delikte çiviler varmış ve bu çivilerden biri çok sağlam, biri biraz gevşek, biri tamamen gevşek pozisyonda. İnsanlar el sürmekle birlikte çivinin düşmesine dikkat ediyorlarmış. Ve Cemal Paşa bu nedir diye sorunca bunlar dünyanın çivisi demişler. Hani dünyanın çivisi çıktı tabiri vardır ya, dünyanın nizamını ayakta tutan çiviler bunlar. Bu çiviler bir gün çıkacak olursa dünyanın nizamı intizamı bozulur demişler. Tabii Osmanlı'nın son dönem paşaları pozitivist. Bu tarz hikayelere pabuç bırakmıyorlar. Kaldırın şunu demiş, böyle hurafelere inanmayın. Cemal Paşa bu dünyanın çivisinin, deliklerin olduğu taş parçasını buradan kaldırtmış. İşte bir zamanlar hani demiştik ya Yahudi itikadında burası yeryüzünün ilk yaratıldığı yer. Bu tarz efsanelerin de türemesine sebebiyet vermiş. Ruhlar Mağarası'nın tabii başka hikayeleri de var. Örneğin şu anda hemen yanı başımızda bulunan bu kayanın üzerinde Yahudiler Hazreti İbrahim'in oğlu İshak'ı kurban etmek üzere geldiğini fakat bir meleğin ona bir koç indirdiğine inanıyorlar. İslam inancında bu kişi Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'dir. Kurban edilmek üzere olan kişi. Fakat Yahudilere göre bu İshak'tır. Ve İshak'ı kurban etmek üzereyken melek koç getirince Hazreti İbrahim o koçu kesmiş. O koçun boynuz parçalarından bir tanesini buraya almış ve burada saklamışlar sağ boynuzunu. Kıyamet gününde de sura üfleyecek olan meleğin işte bu Ruhlar Mağarası'nda saklanan boynuzu üfleyerek, o İbrahim Peygamber'in kestiği koçun boynuzunu üfleyerek suranın üfleneceğini inanmışlar Yahudiler. Ama Yahudi, Hristiyan, Müslüman pek çok inanç bu kayanın etrafında türemeye devam etmiş. Mesela bir de Hristiyan inanış söyleyeyim. İşte altında bu Ruhlar Mağarası bulunan bu kayanın üstünde Hazreti İsa kıyamet gününde büyük yargısını gerçekleştirecek diye Hristiyanlar inanırlar. Dolayısıyla Hristiyanların da buraya yüklediği anlamlar vardır. Kutsal kayanın üzerine sevimli bir kedi çıkmışken size son olarak bir de onu göstereyim. Evet, 10 dakikaya geçmişiz. Hikayeleri bitmez Kutsal Kaya'nın. Şimdilik bununla iktifa edelim. Hepinize Kubbetü Sahra'dan selamlar. Şöyle bir kendimi de göstereyim ve size veda etmiş olayım. Hepinize Kubbetü Sahra'dan selam ediyorum.